Oyuncak köpeğini gerçek köpeğin yanına götüreceğiz şimdi. Acaba oyun oynamak ister mi? Ne dersin? Gel açalım mı?
Açın.
İçinde mi? Bir şey söyleyeceğim, bunun içine sığar mısın? Gir yat içine istersen.
Ya çok büyük.
<laughs> Çok büyük olduğu için sığmaz değil mi? Ama çok tatlı. Eva şimdi tatlı köpüşe e, pankek vermeye gidiyor arkadaşlar. Galiba paylaşacak pankekini. Bak ya. Eva ile oyun oynuyor. Bakın Eva ne yapıyor arkadaşlar. Yat bir de. Ah geldi. Geldi sonunda senin yanına. Oyun oynama saati gelmiş. Oyun oynama saati gelmiş Eva. <laughs> Ay çok tatlı. Geliyor, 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 geliyor. <laughs> Eva ile oyun oynuyor ya.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Selam arkadaşlar. Eva ile koya geldik. Burada çok sevimli bir köpek var. Tanju'yla Ferhat abi de şimdi kanoyla gezmeye gidecek. Eva binecek misin kanoya? Neden ya? Birazcık bin gezdirsinler seni. Köpeği mi istiyorsun? Babanlara yardım ederdin. Bunlarla böyle böyle çekerdin, olmaz mı? Köpek bir şeyler yiyor galiba. Birazdan bence bizim yanımıza gelir. Ne dersin?
Biz köpek bir şey yemek için buluruz.
Bir şey söyleyeceğim. Senin...
Sonra onun yanına gidip ona veririz. O da bizim yanımıza gelip teşekkür eder.
Ya çok tatlı olur bence. Bir şey söyleyeyim mi? Benim aklıma bir şey geldi.
Sonra bizim yanımıza gelir, oturur bizim yanımıza.
Aa, çok sevinirim bizim yanımıza gelirse. Ben sana bir şey söylemek istiyorum. Senin oyuncak köpeğin ve onun taşıma çantası arabamızda ya. Onun yanında acaba taşıma çantasının içinde kemik var mı?
Evet.
O kemiği belki gerçek kemik sanar ya da oyuncak sanar, oyun oynamak ister. Bulalım mı onu?
Ama onun sepetinden
Sepetini de alalım, tamam.
kedilerinden içerim. O gerçek olur.
Bakalım burada Eva'nın sepeti şurada yerde.
Bak köpek.
Oyuncak köpeğini de al. Oyuncak bebeğini de alalım mı?
Evet.
Belki bebeği de bezleriz şimdi, altına çişini yapmıştır. Ben de bebeği alayım, sen geç böyle. Efendim anneciğim?
Efendim bunu çağıralım mı?
Onunla mı çağıracağız? Çağırırız. Bir şunu açalım bakalım. Bunun içindekiler acaba bizim köpeğin hoşuna gider mi? Şuradaki hav havın hoşuna gider mi?
Şimdi bir şey de bak.
Tamam. Başka ne var? Aa, çikolata düşmüş. Eva içine çikolata düşürmüş. Bu Eva'nın oyuncak köpeğinin taşıma çantası. Aa, burada da Barbie varmış Eva. Barbie'ler varmış. Bu da oyuncak köpeği.
Hav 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 hav
Bebeğin nerede bebeğin? Ay bebeği de buraya koymuşum. Bir şey söyleyeceğim, bu bebeğin bir altını temizlememiz lazım. Sana bir ıslak mendil vereceğim, gel.
Bunun bezini takan bir de.
Otur. Tamam, çıkart altındaki bezi, temizleyelim tekrar takalım, tamam mı?
Ay üstünü üstünü.
Evet, tulumunu çıkart, bir de süt içir. Evet arkadaşlar, Eva şimdi bebeğin üstünü çıkartıyor. Ondan sonra altını açacak. Sonra ben ona ıslak mendil vereceğim. Bu tatlı bebeğin altını değiştireceğiz. Sonra da Ferhat abiyle Tanju kanoya binecek, gidecek. Biz de izleyeceğiz arkadaşlar buradan. Denize giren birisi var mıydı Eva? Denize giren kimseyi göremiyorum. Daha demin bir tane amca deniyordu ama.
Bakın.
Bunun da şarjı mı bitti? Ne oldu ya? Bunun emziği nerede anneciğim?
Evet.
Hepsinin emziğini kaybettik kızım ya.
Bunun şarjı,
Onları bulalım. Al bakalım, temiz altını sil.
bunun şarjı bitti.
Sil bakalım şu çocuğun poposunu bir temizle.
Bunun şarjı bitti.
Şarjı bitmiş ya, pili bitmiş.
Babama söylerim.
Pili mi bitmiş acaba?
Babama söylerim.
Bir şey söyleyeceğim.
Baba, bunun pili mi bitti?
Ya birlikte söktük ya onun pilini.
Ne? Söktünüz mü? Bebeğin.
Bu dünkü bebek değil mi ya?
Hı.
Bu oyuncak bebeğin. Mavi kıyafetli bebeğin. Pilini mi söktünüz? Niye?
Çünkü Eva'nın klozetini.
Aa, hiç haberim yok. Klozetine takmışsınız pili. Hiç haberim yok ya. Neyse sen sil bakalım altını güzelce temizle.
Anne ver, bezi takılıyor.
Yok, önce bunun altını böyle iyice temizliyorsun, poposunu siliyorsun.
Çok kirlenmiş.
Tertemiz oluyor. Bebek ne yaptın? Altına kaçırdın ya. Eva bir temizlesin senin altını iyice.
Al.
Tamam. Üf.
Bezi.
Pislenmiş kaka olmuş ya. Şöyle kapatalım. Şimdi bezini takalım. Bezini takıyoruz şimdi. Evet, çok güzel. Kollarını kaldır bebek. Kolların bezin arasında kalmasın. Kaldırdı. Şimdi bir güzel. Eva, Eva bez takmayı ne güzel öğrenmişsin. Gerçek bir bebek olsa ona da bez takarsın sen muhtemelen. Süper. Bir de kıyafetini giysin. Üşümesin, koydayız çünkü. Birazdan hava soğuyacak. Hava kararınca. Bu tatlı bebek üşümesin.
Evet.
Al bakalım.
Hangini ben giyindirmeyi bilmiyorum.
Ama denersen bence yapabilirsin. Yardım edebilir misin? Ben video çektiğim için çok yapamıyorum. Birlikte yapalım istersen.
Ben yapamam.
Birlikte yapalım. Sen yapabilirsin.
Olur.
Ben sana güveniyorum. Bu ayağı oldu. Diğer ayağını da takacağız.
Onlardan takılıyor. Ben de bilmiyorum.
Şuradan geçirmen gerekiyor galiba önce. Ben bulamadım ki tek elimle.
Ben de bilmiyorum.
Hop. Böyle yukarıya kaldıralım önce, gel. Tamam mı? Yukarı kaldırdık. Şimdi evet, süper tuttun. Yaklaştır, yaklaştır. Hop. Bak şimdi bir ayak buraya, değil mi?
Ben şuradan
Evet.
Fener de almayacağız değil mi?
Evet. Bunu da geçirebilir misin? Ben yapamıyorum. Koluna mı geçirdik? Bak şuradan geçireceğiz.
Ben gerçekten uzak kalıyor. Eva bir şey söyleyeceğim ya. Yanlış oldu. Heh, bu buraya. Tamam. Bu da buraya. Ya bir bebeğin altını giydiremedik ya.
Evet.
Tamam, bir geçir bakalım poposunu anneciğim.
Ne zorluk.
Ne zorluklarla bebek büyütüyoruz görüyor musunuz ya? Oyuncak bebek büyütmek bile çok zor ya.
Evet.
Evet ya, hop oldu. Kollarını takabiliyor musun?
Aa.
Ve poposunu yapamıyorum dedin, yaptın. Bezini bile taktın. Şimdi kollarını takman gerekiyor galiba. Evet arkadaşlar.
Yaparım. Ben sana şaka yap.
Ya sen niye bana şaka yapıyorsun ya? Ben de sandım ki gerçekten takamıyorsun sandım bir an.
Anne şunu tak.
Ya Allah Allah bebek ya. Şu kolunu şuradan geçir. Eva kolunu kaçırıyor. Bir şey yapıyor anneciğim. Geçirdik. Bu kolunu da geçirelim. Hop. Yardım et dostum. Bebeğini tut. Ya olmuyor Eva. Tek elimle yapamıyorum. Yardımına ihtiyacım var. Şuradan bebeğin elini bul.
Şimdi kapı açık.
Baban gidiyor. Gidiyor musunuz?
Çay alalım.
Bir çay alın da gidin bakalım. Babanla amcan gidiyor. Şimdi kanoya binecekler. Biz de onların videosunu çekelim.
Ben de cüzdanını yaparım.
Tamam. Bu kolu da geçsin.
Suya girmeden takamayız.
Tamam. Bunu da takalım.
Yap.
Yap bakalım bunu bir güzel. Bir de şu bebeğe bir emzir, süt içir bakalım.
Tam saati.
Babanla amcanla gidecekmişler. Alkamak köpüş de şurada ya. Tatlı köpek var burada arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel. Eva daha demin onunla oynuyordu. Eva kafası aşağıda kaldı. Şaşkın mısın ya? Dur düzelteyim. Şöyle çevir. Heh. Evet tamam. Eva bebeğini emziriyor. Ay emziriyor denmez. Süt içiriyor Eva bebeğine biberondan. Bir güzel süt içir. Oh, doydu mu?
Hı hı.
Tamam.
Doğru.
Şimdi o zaman bu pusete yatıralım onu. Ne oldu? Ne oldu?
Altına kaçırdı bunu.
Aa, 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 ya daha yeni temizledik ya. Neyse biz Tanju'ları gönderene kadar biraz idare et. Gelince senin altını tekrar temizleriz bebek, tamam mı?
Ben yaparım.
Evet çok sevinirim. Bir de şapkasını da takar mısın bebek üşümesin. Gel gel. Bak bende ne var oyuncak. Gelmiyor Eva ya.
Biz ona gidelim.
Orada bir tane kemik buldu. O kemikle oynuyor.
Biz ona gidelim.
Biz ona gideriz.
Bak taktım.
Şapkasını da tak bakalım tatlışın.
Gel bakalım.
Tamam. Hav hav. Sen de buraya gir bakalım. Burası senin yerin, tamam mı?
Kaçma, tamam mı? Anlaştık mı? Bunun içinde dur sen de. Bu burada durdu. Oy. Baban gidemedi ya. Baban da binecek kanoya da gidecek şimdi. Ne zaman gidecek acaba? Çok tatlı oldu anneciğim bu ya. Eva'nın oyuncakları burada dursun. Biberon da yanında mı duruyor? Tamam biz
Hadi gidelim köpeğe.
gidelim. Biz bu biberon senin yanına koyuyoruz. Sen arada iç, tamam mı? Tatlış. Bunu mu götürüyoruz köpeğe?
Hı hı.
Hadi götürelim o zaman.
Hadi gel.
Hadi kalk. Gidiyoruz köpeğin yanına. Eva oyuncak götürüyor. Oyuncak köpeğini gerçek köpeğin yanına götüreceğiz şimdi. Acaba oyun oynamak ister mi? Ne dersin? Gel açalım mı?
Hadi.
İçinde mi? Kemik. Bak Eva'nın kemiği gördün mü? Eva, onun ağzında zaten kemik var.
Ay bu gerçek. Aliye.
Oyuncak kemik bu, gerçek kemik değil ki.
Hey, gerçek sence.
Gerçek mi sancak? Başka ne var oyuncağın?
Kola. Kola.
İçecek de var. Oyuncak köpeğini göster bence köpüşe.
Köpeş.
Yaklaş yaklaş gitti. O şey topu var ya, topunu da göster.
Kapım. Gördün mü?
Eva, bir tane parkta bir tane köpek seviyorduk seninle. Senin oyuncak emziğini almıştı, emiyordu, hatırlıyor musun? Arkadaşlar böyle tatlı bir köpek vardı. Eva'nın emziğini aldı. Eva da küçüktü. Löp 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 emdi ya. Çok komikti İstanbul'dayken.
İkimiz birden mi?
Yok, ikimiz, ikiniz birden değil. Bir tane köpek senin emziğini emdi. Sonra tabii ben o emziği sana tekrar vermedim. Köpeğe hediye ettik.
Neden?
Emmeyi seviyormuş. Bebek gibi çok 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 emzik emiyordu çünkü. Çok tatlıydı ya. Bu da çok tatlı. Bak Eva'nın köpeğine aynı sana benziyor tüyleri. Sevemedin mi?
Isıttım ama.
Isıttın mı? Birazcık denize girdi, ayakları üşüdü galiba, değil mi? Ama sanırım o hala yemeğini yiyor anneciğim. Değil mi?
Bulmaya çalışıyorum.
Hayır, ağzında bence o kemirmeye çalışıyor onu. Sen o kemiği daha bitiremedin mi ya?
Büyük ya.
Büyük kemik mi?
Hı hı.
Bir şey söyleyeceğim. Bunun içine sığar mısın? Gir yat içine istersen.
<laughs> Ya çok büyük köpek.
<laughs> Çok büyük olduğu için sığmaz değil mi? Ama çok tatlı. Kanoyla gezdirelim mi seni? Av, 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 av diyecek. <laughs>
Hayır.
Beni gezdir, beni gezdir, beni gezdir.
Hayır tabii ki de.
Babana verelim de bunu gezdirsin senin yerine.
Hayır.
Sen binmeyecek misin?
Hayır.
Neden ki?
Onu da gördünüz ki.
İstersen baban seni şurada gezdirsin bir tane. Ben de senin videonu çekeyim. Sonra geri indirsin hiç ıslanmadan.
Gel.
E burada köpek var. Nasıl gitsin Eva bu kadar tatlı bir havhavın yanından nasıl gider ya? Bırakıp gitmez ki.
Hı.
İlk geldik Eva'nın peşinde nasıl zıplıyordu değil mi Eva?
Gel köpeğim.
Tamam, rahatsız etmeyelim. Ağzında bir şey var ya anneciğim.
Sevdim.
Onu çok sevdin diye rahatsız etmek zorunda mı kalıyorsun? Yani bir şey söyleyeceğim. Rahatsız olmuş çünkü. Gel. Sonra yine severiz, tamam mı? Bakalım babanlar olta almışlar. Kanonun yanına olta koymuşlar. Oltaya şimdi Eva'yı tutacaklar oltayla. Bir tane daha zıpkıncı abi varmış. Eva'nın oyuncağını böyle bırakalım. Eva, kum oyuncaklarını istiyor musun?
Köpekle.
Köpekle oynayamayız. Bak kaçıyor köpek bizden. Sıkılmış birazcık. Sonra yanımıza gelmek isterse oynarız, tamam mı? Tanju ne zaman gidiyorsunuz? Hadi bakalım Tanju'ların gittiğini de çekelim o zaman.
Eva, sence balık hamsi yakalayacak mıyız?
Eva babası zıpkına gidince ona ses kaydı atıyor arkadaşlar. Eva'ya diyorum ki baban zıpkına gitti. Eva sen ne diyorsun? Ne tutacaksın hamsi mi diyor. <laughs>
Anne köpeğim artık.
Ya Eva'nın aklı köpekte ya. Ne yapalım, gidemiyoruz köpek.
Köpekle sallanalım mı?
Olmaz, annesi belki izin vermez anneciğim. Bilmiyoruz. Bir de köpeğin ayakları ıslak senin kucağına gelirse bir de şeyden de korkabilir. E, hamaktan korkabilir, tırmalayabilir seni o an filan. O yüzden.
Anne.
Efendim kızım.
Anne sevmek istiyorum köpeği.
Çok haklısın. O kadar tatlı ki ben de sevmek istiyorum. Ama şu an bir şey yiyor.
Biraz sevelim.
Rahatsız etmemeliyiz.
Biraz sevelim.
Biraz sevdik zaten. Birazdan belki kemiğini bitirirse yine severiz, tamam mı? Şpagat mı açıyorsun? Ne yapıyorsun? Eva şpagat açıyor arkadaşlar. Oy, iyice açtı. Aa, düşeceğiz. Eva ne yapıyorsun anneciğim? Yap bakayım. Bakın Eva ne yapıyor arkadaşlar. Yat bir de. Ah, geldi. Geldi sonunda senin yanına. Oyun oynama saati gelmiş. Oyun oynama saati gelmiş Eva. <laughs> Ay çok tatlı. Koşup koşup duruyor. Belki yine koşar buraya. Orada kano da gidiyor. Oo, uçak gibi gitti ya. Tavşan gibi koşuyor. Eva tavşan gibi değil mi?
Eva, sen abim uçağına bırak.
Aynı öyle, aynı öyle koşuyor. Eva çok mutlu oldu. Geliyor, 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 geliyor.
Eva ile oyun oynuyor ya. Eva'yı çok sevdi. Geldi Eva'ya pati falan atıyor. Galiba çocukları seven bir köpek bu. Geçen gün Eva bir yerde köpeğe elini uzattı arkadan. Köpek Eva'ya bir havladı. Ben de korkar sanıyordum. Korkmadı Eva. Hadi bakalım babanlar gidiyor. Ah, topunu aldı eline. Bak oyun oynamak istiyor şu anda. <laughs> Git topunu yakala. At köpeğe. Top oynayın biraz.
Serinlemiş artık.
Serinlemiş mi?
Ben sana söyleyeyim, dün biz girdiğimizde bu kadar soğuk değildi su.
Kaç dereceydi?
Parayla
Saatin yok muydu?
Ya. Ben sana söyleyeyim, soğuk.
<laughs>
Net söylüyorum.
Tanju Haziran'da bile Ölüdeniz'de denize girmiyor. Ona soğuk gelir.
Hava gidelim.
Merak ettim. Şuradan bir elimi sokayım. Elime sıcak gelir zaten kesin. Eh, çok soğuk gelmedi bana.
Gel baba. Kapını
Hadi gidelim alalım topunu. Tatlış. Topunu alabiliyor muyuz? Bak bak bak, gel gel. <laughs> Ya. Orada abileri gördü, onlara gidiyor galiba. <laughs> Ay çok komik. <laughs> Aa, Tanju'lar gitmiş. Ne ara gittiler? <laughs> Hav hava baktık, babanları unuttuk ya. Nereye gidiyorsun, gel. Nereye gidiyorsun? Balık tutacak galiba. <laughs> Oltayla balık tutacak galiba. Arı Eva'da bal yok. Arı Eva'da bal yok.
Ben onu çok seviyorum.
Aa, git. Çok mu sevdin? Gel sana bir sprey sıkalım. Arılar sana gelmesin, gel. Turuncu turuncusun, sana gelmek istiyorlar.
Nereye gidiyor?
Bence de. Balık istiyor canı. Aa, gidiyor vallahi gidiyor. Abileri takip ediyor. Sen havhavın topunu yere koy. Biz sana bir fıs fıs sıkalım, hadi gel. Ay bakalım fıs fıs sıkmaya gidelim. Hav hav gelirse yine onunla oynarız tabii ki, tamam mı? Senin fıs fısını bulalım da sıkalım sana.
Hala
Gitti mi? Bayağı uzağa gitmiş anneciğim ya. Bakın arkadaşlar, gözüküyor mu bir dakika? Şurada.
gözüküyor.
Ya hala gidiyor ya, yerim seni. Nereye gidiyorsun? Anneciğim atlıyor bir de taşların üstünden, abilerin peşine gidiyor resmen. Gel fıs fıs sıkalım. Evet, Eva'ya şimdi fıs fıs sıkıyoruz. Çünkü burada sinek falan geliyor Eva'ya. Arkanda da şöyle. Kafana da gözünü kapat. Gözünü kapat. Zaten şeyden kaçıyor. Rüzgardan kaçıyor. Köpek nereye gitti? Sahibinin yanına gitti. Anneciğim öyle insanları rahatsız edemeyiz. Tamam artık.
Ne zaman gel?
Gelirse buraya yine seversin, tamam mı? Eva şimdi tatlı köpüşe e, pankek vermeye gidiyor arkadaşlar. Galiba paylaşacak pankekini. Bak ya. Eva ile oyun oynuyor. Al eline attığını. Attın mı yere? Onu al eline, görmedi çünkü. Gel.
Yok, gelmiyor. Tamam, boş ver o zaman. Sen yine kopartırsın, verirsin.
Kopardım.
Yine verirsin ona.
Slime gibi.
Slime gibi değil mi ya? Yumuşacık. Babanın balık malzemelerini kokluyor galiba.
Köpeği
<laughs>
ama yemedim.
Yemedi, evet. Eva yine hav hav peşinde arkadaşlar. Hav hava bakar mısınız? Kapkara olmuş. Nereye yattıysa. <laughs> Ya sen nereye girdin ya? O halin ne? Eva ya niye kararmış? Tüyleri krem rengiydi. Yerde küller falan var. Böyle birileri bir şeyler yakmış ya. Onların külleri var. Kesin öyle yere gitti. Ondan böyle oldu. Değil mi?
Bence geçti ben ha, oraları öyleydi. Uzak.
Öyle değildi ki, hatırlamıyor musun? İlk geldiğimizde krem rengiydi.
Hayır.
Her yeri krem rengiydi.
Burnu siyahlı, bacakları siyah, üstü beyazdı.
Aa, iki renkli diyorsun. Zaten pis miydi diyorsun?
Aha.
Tamam.
Öyle.
Ya seni yiyeceğim ya, çok tatlısın.
Bunları çıkarmak.
Ah, Eva kendi oyun bulacak gibi. Eva şimdi bardaklarla kule yapma oyunu oynamaya başladı arkadaşlar. Ay, üstüne koydun şaşkın. <laughs>
Anne köpekle bu oyunu oynuyor.
Sence köpek seninle bu oyunu oynamak istiyor mu? Bence istemiyor Eva.
Gel köpek.
Pankekini paylaştın mı onunla? Bitti mi pankekin? Sen mi yedin? Bir tane daha vereyim mi?
O yedi.
Bir tane daha vereyim mi?
O yedi. Hepsini o yedi, bana kalmadı.
Ah şaşkın köpek seni ya. Tüm pankeki yemişsin ya. Eva'nın pankekini yemişsin. Şifalı şifalı pankekler yemişsin ya. Vitamin olsun değil mi Eva?
Hı hı.
Ya şunun tipine bak ya, çok komik. Hale bakın. Nereye gidiyorsun? Git denize gir de bir yıkan ya. <laughs> Çok tatlı ya.
No.
Ya tipe bakın. Bir de korkuyor. Daha demin senin üstüne nasıl geldi Eva? Çok komikti. Oy.
Ben orada
Oy. Oy, yiyeceğim seni. Yiyeceğim seni.
Gel ona gidelim.
O geliyor galiba. Gel gel, bizde var pankek var, bize sana verelim. Gelmiyor galiba. Neyse biz yine onun yanına gideriz.
Ben gel gidelim.
Arkadaşlar ne yapsınlar senin kanalına?
Kanala abone olmayı için içine basmayı. Like.
Hiç sesin duyulmadı. Acaba bir tık yüksek sesle söyleyebiliyor musun? Ah, ayağımı ezdi gitti Eva ya. Arkadaşlar Eva'nın kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bay bay.